Dostlarım merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Fanny'yi öttürdüler, birazcık geç kaldık. Bir dakika kadarcık o ara yapıştırmışlar kafasına. Daha iyi, daha iyi. Dünya 2 Fanny analizi yapacağız bugün sizlerle. Fanny'nin şu an parçaladılar Fanny'yi. <laughs> Skor 3-1 abi. Julian da düştü sanırım. Evet. Burada 4 kişiler, Fanny'nin buradan çıkması lazım. Şu an çok geri düştü. Karşı ormancı 1K fark atmış durumda. Güzel, daha iyi. Bakalım Dünya 2'ysen buranın üstesinden gelirsin kardeş. Mavisi çıkıyor. Takımının gelmesi lazım. Yoksa bir tık patlayabilir. Şimdi şöyle piklere baktığımızda Leslie var. Uzayan oyunun canavarı, Badang, Lunox, Franco. Hepsi bozuk çarlar. Karşıda da Kaja Stan, Moskov Stan, Faja'nın Faza. <laughs> Faşa'nın stun'ı var, Julian'ın var. Hepsinin ufak tefek stun'ları var. Bakalım neler olacak, göreceğiz hep beraber. Şu an 2 level fark yemiş durumda karşı ormancıdan. Güzel, bunlar aradığımız şeyler. Anasını satayım, izliyoruz Dünya 1, adamlar parçalıyor çıkıyor. Öyle olmaz. Dünya 2'de Dünya 2'de olacaksan ezileceksin. Bitti. Evet bakalım. Kanka şu an Balmont pek dengin değil gibi ama yine de sen bilirsin. Buradan bir Moskova güzel bir kill geldi. Harita takibin dönemi. Balmont şu an çok önde. Can yakacaktır. Moskova'dan veya Faşa'dan beslenmesi lazım bizim Fanny'nin. Güzel halatları güzel. Gerçi bunlar bir 50-60 maç sonra herkesin yapabileceği şeyler ama güzel. Hemen bir killini verelim. Moskova <laughs> ulti neydi kanka? Kulüp moduna geçti. <laughs> Yani Lunox yakalanmamalıydı. Yetersiz bir hasar geldi. Güzel komboydu ama yapacak bir şey yok. Şu an çok geride olduğu için birazcık farm ve free kovalaması lazım. Diğer türlü işi zor. Amblemine girdim babacım. %6 girmiş. Full hasar kasıp tek atacak. Yani onu çabalayacak. Bakalım. Zınk. Az daha yatıyordu aşağı. Bakalım. Üste bir Moskova fokus geliyor. Çekti ve bir kill gelecek mi? Aa, acele etti Fanny. Acele etmese Moskova'yı kesmişti. Kaja ottaydı. Kaja'nın görüşü yoktu. O çıktığı an Kaja çıktı ve Kaja'yı göremediği için ultiye bastı. Kaja'nın da o an çıkmasıyla beraber ulti Kaja'ya gitti. Bence gayet kötü anlattım. Evet, Balmont Reis geldi. Takımının gelmesi lazım. Feni'cim erken girdin. Çalamadı da. Bu takımının hatası, gelmesi lazım. Zınk. Olmadı. Zınk. Olmadı. Bu takımın hatası abi. Geride olduğunuzu görüyorsunuz. O gelmen lazım yani. Yoksa öttürürler. O da gitti. Hala 2 levellik bir fark var. Kimse oynamıyor. Kimse yardıma gelmiyor. Hard game. Doğru. Hard game. Hadi bakalım. Güzel güzel.
Şöyle hayvan gibi ezilip de oyunu çeviren. Diyelim ki hak ediyormuş dünya 2'yi diyelim. Hadi bakalım. Güzel. Franco'dan güzel bir halat geldi. Fanny direkt ulti attı Franco ultiler diye. Kulede beraber vurur dedi ama Franco ultilemedi. Badank'tan çok güzel bir kafese aldı orayı. Lunox'tan bir ulti ama kesemeyecek büyük ihtimal. Şu an sadece gıdıklıyor. Oyun uzaması lazım derken Franco'dan bir ulti ve güzel bir kill. Güzel. Bu skorla farm farkı kapanabilir de o nasıl hasar birader. Bana mısın demedi, onu da kesti. Tebrikler diyelim. Şöyle iki tane like'ını atalım. Bu arada kankiler siz de like atmayı unutmayın. İstediğiniz hero'ları da yorumlara yazın derken kıl payı. Güzel. Bakalım. Duvar delme. Duvar delme. Sakin ol. Duvar delme. Aceleye gerek yok. Balmond 9 level. Hala 2 levellik bir fark ve 1K ormancı farkı var. Şu an jungle diff abi. Bu beni ilgilendirmez. Jungle diff. Hehe. Moskov'un düştüğünü göreceğiz mi? Görmeyeceğiz. İlhamlı bir Moskov gördük. Can çalması yoktu mu? Yok. İlhamla can çaldı. Faşa var orada. Çok da gitmeseniz iyi olabilir. Şu an Faşa'ya güveniyor. Fiskesini aldılar. Kaja ulti atmadıysa birazcık canı yanabilir Fanny'nin. Evet. Acele etti. Korktu birazcık da. Yok olurum diye. Yapacak bir şey yok. Yine bir Faşa'yı alayım diye düşündü ama <laughs> biraz troll çocuk gibi, <laughs> bilmiyorum. Her şeyi dağ taşı her yeri deldi. Acele etme, sakin ol. Acele etme Fanny. Neyse bakalım, göreceğiz. Şu an yeni denizi bitirdi. 1K hala orman farkı ve level farkı var. Balmond farkı kapattırmıyor. Hiçbir yerden adam akıllı kill de çıkmıyor. Birilerinin bir yerlerde düşmesi lazım. Lunox niye öyle bir şey yaptın kanka? Abi herkes biraz özürlü gibi oynuyor. Fanny buraya güzel oynadı. Hakkını verelim. Ama enerjisi yok. Burada Badank'la beraber bir kill çıkacak mı? Güzel. Abi Lunox çok salak oynadı. Kaja ulti atmadı. Kaçmaya çalıştı. O ara Fanny döşedi. Canım az diye yine kaçmaya çalıştı. Kaja ultisi yoktu yani. Ne yapmış olacak? Fight dönmedi. Güzel oynadılar. 2 kill'ini verelim. 2 like'ını. Hemen bir buff çıktı. Oyun dönüyor mu? Farm son 300 gold kaldı. Ormancılar arasında. Buff'ı da gitmiş bir Balmond. Güzel. Ama birazcık karşının hatası ya. Aman aman. Kaja bir kapı böyle yakalasa gidiyorsun diğer tarafa, yapma. Zırh delme de bitti. Şimdi ayakkabıyı bitirecektir büyük ihtimal. Zırh şey alır, büyü direnci alır. 3 tane AP var karşıda. Ama hala hasara gidiyor.
Orada çok güzel bir tek geldi. Saplandı oraya. Bir İlham Q gelir mi? Gelmedi. Not bad. Faşa yok oldu ya. Yani W'lerin pasif bile çalışmadı. Hani böyle halattayken Q döner ya adam üzerinden geçerken. Direkt ulti yaptı, Q attı, öldü anasını satayım. İşte Fanny ve bozukluğu. Ama güzeldi. Franco Moskov'u kovalıyor. Oturamadı kafasına. Güzel bir kill. Gerçi gelmezdi ya. Leslie onu görecekti de gelecekti de. Bakalım hemen farm farkını. 200 gold geriye düşmüş bir Balmond görüyoruz. Level farkı yok şu an. İkisi de 11 level. Orada bir ulti geldi. Badang'ın düştüğünü görebiliriz. Zınk. Badang düştü. Fanny'den bir 3 ip gelir mi? Moskov'u gördü. Üstte de oynayabilir. İndir birini, indir birini. Ama 3 ip denedi ama başarısız. Ey, yok oldun. Ey, güzel çıktı bu arada. Bir tane daha vurabilirse diyecektim Lunox. Vurdu ama güzel oynadı. Julian Fiske ile kill almayı başardı. Franco'dan kötü bir fiske. Franco'nun da düştüğünü görebiliriz. Julian, abi Julian çok bozuk. Leslie topuk babacım, direkt fiske. Bas Q'yu topuk. Bas Q'yu topuk. Bir Lord gelecek, erken bir Lord. Böyle zamanlarda ölmemeniz lazım. Ölürseniz alırlar. Acımazlar. Takım geldi ama çalamadılar. Balmond varken zaten normalde almaları bir tık zor. Yine Fanny'nin buff'ı gidecek mi? Bakalım. Kaja'dan bir ulti ve Fanny'nin bir kez daha düştüğünü göreceğiz. Faşa burada çok güzel temizliyor diyecektim. Badang bir can. Lesley'in iş yapması lazım. Franco çekti ama... Aa, Lunox ölmemiş lan. Lunox öldü sandım. Franco güzel kill aldırttı. Franco'nun çok iş yaptığını görmüyorum ya. Moskova burada ne yapıyor? Lesley'i kesti ama öldü. Q'yu çok dibine attı ya. Kitleyip de şey yapsaydı yine kesebilirdi ama. Ya da Franco'ya göre oynayıp sektirebilirdi. Yapmayın şunları ya. Aa, Moskova oyuncularını böyle görünce üzülüyorum. Hata. Şimdi can çalmasın diye bir Atlantis kargısı almış Balmond. Julian da can çalıyor. Ya Fanny almış Balmond için. Julian için de olabilir, ikisi beraber. Ama şu an gerideler. Bak skorun hiçbir önemi yok. 22-14. Farm farkı eşit ve Balmond 1K önde. O yüzden oyun ortada. Şu an Fanny'nin de bu olayı kötü. Geri düştüysen geçmiş olsun. Yine bir güzel tek geldi.
Adamlar baksana abi, pusuyorlar Fanny'nin buff'ına. Yani sen onu alacaksın diye takımın da ölüyor, korumaya geliyor falan. Saatimiz 27, benim video saatim geliyor. Ben şu diğer videoyu da yayınlayayım. Bir yandan da izleyelim. Kardeşimizi neler yapacak. Evet, yine bir buff fight'ı. Çarpı mı yok? Aa, çarpı yokmuş ama almaya başardı. Güzel. Orada Moskov düştü de orayı çok göremedim. Fanny çıldırdı ya. Çıldırmış bir Fanny görüyoruz. Fanny gidiyor geliyor, enerjisini fulluyor. Tekrar gidiyor tekrar geliyor, enerjisini fulluyor. Badank ekmeğe gitti. Bir baksın bir pazarda ne var ne yok. Baksın güzel şeyler varsa alsın. Julian bir pazara yolladı onu. Güzel, videomuz hazır. Bunda 2 dakikası kaldı. 2 dakika sonra videomuzu paylaşalım. Fanny Julian'ın kafasına bindi. Tamam, çok bakamadım. Birazcık geç kalmayayım diye algoritmanın içine ediliyor sonra da. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi ne alemdeyiz? Bir kav öne geçmiş durumdalar. Fanny hala hasar kasıyor. Kaja'nın pusması lazım yani. Faşa görüş verdiği zaman bir yere pusması lazım. Fanny geldiği zaman kafasına binmesi lazım. Diğer türlü düşmesi zor çünkü yok ediyor bir anda. Veya böyle çarlar varsa bir antik zırh parçası alabilirsiniz. Çok zor bir durum değil. Faşacım bebeğim. Burada bir lord var. Fight'ı kazandılar. Adam orada lord alıyor. Ama can çalması yok. Birazcık zorlanıyor. Balmont buradan çıkacak. Balmont büyü direncine abanmış. Yani bir tane AP var. Niye o kadar şey almış bilmiyorum. Diğerleri eritir bebeğim. Lesley var. Gerçi Lesley de şey vuruyor. Gerçek hasar var. Ha, o da ne yapsın? Abi Lesley gibi bir charm varsa çarpı ne almış? Mavi almış. Çarpını mesela mor alacaksın. Q bastığı zaman adam yanacak ve Q basamayacak. Nata, Lesley böyle çarlarda. Onlara göre oynayacaksın. Bir de hızlı çar alacaksın. Sen burada bir faşa ulaşır ona. Başka kim ulaşacak? Badank var, şey var. Neyse, lane'leri eşit ver abi. Güzel bir bilgilendirmenin ardından devam edelim. Şimdi üstü itti. Base'e geldi. Enerjisini fullledi. Hemen fayda yetişti. Orada bir duvar bugu gelir mi? Yok etti adeta. Çok güzel bir oyun gördük. Bizim de video saatimiz geldi. Fanny Base'e giderken şunu yayınlayayım.
<laughs> Duvar delen Fanny ha. Bilerek yapıyor da. Evet, videomuzda yayınladığımıza göre devam edebiliriz. Oyunun burada bittiğini göreceğiz mi? Balmond ulti attırmadılar ve oyunu temiz oynadılar ya. Geri bak, böyle videolar güzel oluyor. Geri düşmüşken toparlıyorlar bu şekilde. Böyle videolar sarıyor. Güzel. Ben beğendim. Güzel videoydu. Umarım siz de beğenmişsinizdir kankiler. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.